Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Opel Astra var. Yanımızda gördüğünüz araç bir altı dizel design paket iki bin on yedi model. Her zamanki gibi ilk önce araba anahtarından başlarsak standart Opel'in yıllardır kullandığı çoğu arabasında olan Opel anahtarı açma, kilitleme, bir de ba-, bagaj açma, sustalı bir anahtarımız var. Bu en full paketi de en boş paketi de anahtar aynı geliyor. Aracımız da Sancak Auto Bingöl'de ilandadır. İletişim numaramız vesaire burada yer alıyor. Aynı şekilde sahibinden nokta com ilan sitesinden de Sancak Auto Bingöl yazarak ilanlarımıza erişebilirsiniz. Arabanın önünden devam edecek olursak, araba iki bin on dört iki bin on üç yıllarında makyajlandı. Makyajlandığında şu çıtamız değişti. Onun dışında pek büyük bir fark olmadı. Aracımız dizayn paket. Sis farımız var. Sinyallerimiz burada yer alıyor. Üst tarafa geldiğimiz zaman gündüz ledlerimiz burada yer alıyor. Kısa ve uzun farlarımız halojen. Sinyallerimiz de aynı şekilde halojen. Krom bir çıtamız var. Martı kanadı diyorlar buna. Önden de güzel bir görüntüsü var arabanın. Yan tarafından devam edersek on altı inç çelik jantlarımız var. Şu şekilde. iki bin on dokuza kadar Opel Astra sedanlar spor paket harici komple bu jantlarla geldi. iki bin on dokuzda Edition Plus'ta bir spor pakette jantlar değişti. Spor paketteki jantlar Edition Plus'a da geldi iki bin yirmi yılında. Halojen sinyallerimiz çamurlukta da yer alıyor. Aynada herhangi bir sinyalimiz bulunmuyor. Arka tarafa doğru ilerlersek arkada halojen stoplarımız var. Halojen geri lambamız, bir de halojen sinyallerimiz mevcut. Bir tane sis farımız yer alıyor arka tarafta burada. Bunları da hepsini detaylı göstereceğim. bir altı dizel C D T I yazımız var. bir üç C D T I'lerde bu yazı gelmiyor. Sadece bir altı dizellerde geliyor. Arabanın arkasında bir dört turbolarda sadece. Şurada krom egzoz çıkışımız oluyor. Ama bu arabanın egzozu alt tarafta yer alıyor. Tüm bir dört turbo benzinli motor harici tüm arka difüzörler böyle. Arka bir tane çeki demirimiz de yer alıyor. Anahtardan bagajı açtığımızda, açtığımızda da normalde yukarı atması gerekiyor. Evet, bir şekilde yukarı atıyor. Bagajımız da gayet geniş, rahat, yeterli bir alanı mevcut. Burada fileli ceplerimiz var. Ondan sonra buralarda böyle çırçıtlı tutamaçlarımız var. Burada cebimiz var. Gayet geniş. Kapatmak için buradan da bir yerimiz var.
Bu tarafa doğru geçtiğimiz zaman yine aynı. Herhangi bir anahtarsız giriş, anahtarsız çıkış vesaire arada, araçta bulunmuyor. Hep beraber arabanın iç tarafına geçelim. Kilidimizi bu şekilde açalım. Kapı sesi size dinleteyim. Gayet tok bir kapı sesi var. Aracımız at altı, yani at altı otomatik vitesimiz mevcut. Bu Opel'lerin kroniği olan vites topuzunun bu arka deri tarafı soyuluyor. Bu arabada da aynı şekilde böyle olmuş. Şanzımanımız gayet motorla beraber çok sağlam bir şanzıman. Ama hız istiyorsanız bu şanzıman size gitmez. Vitesleri biraz yavaş atar ama sağlam atar. Kapıdan devam edersek yıllardır Opel'le devam eden şu çizgimiz iki bin yirmiye kadar P S oldu zaten iki bin yirmiden sonra Opel bildiğiniz gibi. Bunlar G M üretim. Otomatik ayna ayarımız mevcut burada. dört cam otomatiğimiz var, tam otomatik. Tek tuş. Krom kapı açma kolumuz konumlandırılmış. Yılların verdiği yorgunluk bir de kilometreden dolayı aracın çoğu tarafı soyulmuş olsa da gayet güzel. Bu arabanın ses sistemi gayet yeterli ve güzel. Onu da dinleteceğim birazdan. Şu şekilde arabanın iç tarafına oturduğumuz zaman gerçekten sürüşü güzel bir araba. Oturuşu, gidişi konforlu bir araba. Bunu size belirteyim. Ama şu Opel'in bir eksikliği var. iki bin yirmi yılına kadar şu orta ekran, kontak açalım mesela. Şu orta ekran, bir de şu ekran turuncu, vazgeçmedi bundan. Aracın bu tarafına doğru geçersek herhangi bir otomatik farımız mevcut değil. Parklar, kısalar, uzunlara da şöyle geçiyor. Ön arka farımız burada mevcut. İç gösterge aydınlığı buradan ayarlıyoruz. Far yükseklik alçaklık ayarı da buradan yer alıyor. Aracın şu şekilde size bir oturma pozisyonu göstereyim. Poz şekilde. Güzel, gayet sizi sara, sarıyor bir araba. Aracın motor verilerine gelirsek bir altı dizel, yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi newton metre torku var. altı ileri E T altı otomatik şanzımanımız mevcut. Şanzımandan da biraz önce bahsettim zaten. sıfır yüz verilerini aşağı tarafa yazarım. Şu arabaya yakışmayan şu el freni var. Bu el freni de spor paketlerimizde otomatik elektrikli olarak geliyor. Çok büyük kalmış burada. Bu multimedyamıza gelirsek dokunmatik bir multimedyamız değil. Edition, Edition Plus ve Business paketlerimizde bu ekran daha küçük şekilde gelir. Business'da yine az bir şey daha büyük Edition Plus'a göre. Hemen hemen bunda aynı. Ama onlarda bu sefer Bluetooth gelmiyor. A U X bağlamanız gerekiyor. Bu araçta Bluetooth var. Onun dışında iç taraftan devam edelim. Size bir radyo dinletelim mesela. Bir ses.
Gayet yüksek. Evet, buradan devam edelim, yine koltuklara gelelim. Gayet güzel desenli koltuklarımız burada mevcut. Şu şekilde. Sizi rahatça saran güzel kumaş koltuklarımız var. Spor paketi aldığınız zaman bu sefer de bir de Kozma paket var bu modellerde. Kozma paketi de aldığınız zaman yarı deri koltuklarımız geliyor. Tavan aydınlatmasına geldiğimiz zaman sarı, halojen. Aynı makyaj aynamızda ise sarı ışıklı, güzel kapaklı bir makyaj aynamız mevcut. Aynı şekilde bu tarafta da var. Onun dışında burada iki tane, üç tane bardaklığımız mevcut. Kolçağımız var, ileri geri ayarlı. Şöyle içi yeterli. Çift taraflı olmayan, ee, dijital de olmayan bir analog klimamız burada mevcut. Soğuk, sıcak. Onun dışında size bir koltuğu kapatalım. Arabanın arka tarafını gösterelim. Ön koltuk biraz geride. Bu arabaların bir sıkıntısı arka yaşam alanı dar. Segmentine göre bakarsak Focus'dan geniş ama bir Megane'dan, bir Egea'dan dar. Mesela benim bir yetmiş beş boyum var. Diz mesafesi e, koltuk dik olduğu için şu an iyi. Biraz yatık süren biri için diz mesafesi yani yeterli. Baş mesafesi de hemen hemen bir üç buçuk parmak var şu an. Arka koltuklara geldiğimiz zaman bir kolçak bulunmuyor. İki başlığımız var. Onun dışında koltuk desenlerimiz ön tarafla aynı. Burada bir yükseklik yok. Şaft tünelimiz yüksek. Ortaya bir çocuk belki oturabilir. Koltuk arkası ceplerimiz var. İki tarafta da orijinal. Onun dışında size arabanın bir kaput altını gösterelim. bir altı C D T I motorumuz Ecotec burada yer alıyor. Aracımızda bir amortisör kaput maalesef bulunmuyor. Bu kötü bir dezavantaj. Kaput yalıtımı var aracımızda. Motor olduğu bölümde alüminyum kullanılmış. Gayet güzel. Halı flex kaplamamız var. Motora geldiğimiz zaman çok övülen, duymuşsunuzdur illa, bir altı C D T I Ecotec motorumuz. Motor temiz kullandığı zaman gerçekten sağlam bir motor. Bu rakibi aynı araba olarak da bir dört turbo var. bir dört turbolar iki bin on dokuza kadar turbo sıkıntısı vardı. iki bin yirmide onu çözdüler. Ama ben iki bin yirmi altı bir iki bin yirmi modelin altı bir tane Opel Astra alacaksam bir altı C D T I tercih ederim. Hem torku hem beygiri olsun. Gayet güzel. Araca bir marş verelim, bir sesini dinleyelim. Dediğim gibi susarlı bir anahtar.
Kadran selamlamamız da burada mevcut. Deri bir direksiyonumuz var, ondan bahsetmeyi unuttum. Hız sabitleme ayarlarımız, hız limitleme ayarlarımız burada yer alıyor. Radyo açma, kapatma hepsi burada. Motor dizel olduğu için titreşimli bir motora sahip. Araba bir de soğuk, uzun zamandır marş basılmadığı halde şu şekilde. Aracın bir de egzoz sesine bir durduğu halde hırıltısına bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir sesi de var. Aracın motorunu kapatalım hemen. İçinden ve farlarından devam edelim. Arabanın içine geldiğimiz zaman ilk önce vitesini bir göstereyim size. Şu şekilde R, N, D var. Bu şekilde de manuel. Şuradan bir, evet. Sola yatırdığımız zaman manuel. Bu şekilde vitesimiz de aynı şekilde burada yazıyor. bir, iki. Durduğu yerde vites üçten yukarı atmıyor. Bir de bunlardaki çoğu otomatik arabada da var. Tuşa basmadan N D arası geçiş yapıyor. Bir de R'deyken N D yapıyor ama onun dışında tuşa basmadan viteslere geçmez. Yine en sağlıklı olanı N'deyken el freni indirip D'ye almak. Ondan sonra N'deyken el freni çekip P'ye almak en sağlıklısı. Altı ileri şanzımanımız var. Ondan bahsettik. Size arabanın farlarını göstereyim. Motorumuzu stop edelim. Kontağımızı açalım. Bu şekilde uzunlarımızı da açalım. Ön arka sislerimizi de açalım. Dörtlülerimizi de açalım. Size tüm farları gösterelim. İlk önce şurada halojen bir çamurluk sinyalimiz mevcut. Bu tarafa doğru gelirsek komple sarı bir far. Onun altında halojen sisle halojen sinyalimiz burada mevcut. Aynı şekilde yine burada. Yine arabaya bir bakalım şansımıza, tam güneş çıktı ışıkları açtığımız zaman. Arkaya doğru devam ettiğimiz zaman Yine arkada komple halojen. Bu tarafta farımız yer alıyor. Size aracın bilgi ekranını göstereyim bir de. En üstte hız, dijital hız göstergemiz var. Onun altında yakıt menzilimiz. Onun bir altında anlık tüketimimiz var. En altta kilometre ve vites e, yazılarımız var. Geçişlerimizi şuradaki tuştan yapıyoruz. Ok ve sete basarsak da şuradaki tuşa basıyoruz. Şuradan bir ileri gittiğimiz zaman yol bilgimiz burada mevcut. Ne kadar kilometreleri e, resetlemediğimiz, yakıt tüketimimiz vesaire. Anlık ortalama yüz kilometre yakıt tüketimimiz, onlar var. Bir ileri gittiğimiz zaman onun ikincisi var, trip. Devam ettiğimiz zaman yine aynı. Buradan menü dediğimiz zaman araç ayarları var. Metrik, U S, bunları ayarlıyoruz. Lastik basıncımızı burada görebiliyoruz. Lastik yükü gayet yani donanımlı, kalan yağ ömrü, hız uyarısı, bunların hepsini buradan görebiliyoruz. iki yüz altmış hız göstergemiz var. Yine aynı şekilde radyomuzu da kapatalım buradan. Arabanın içinde şöyle güzel gri detaylarımız mevcut. Şu an biraz, biraz tozlu olsa da deri direksiyondan bahsettim. Şu direksiyon ben hastasıyım bu arada. Tutuşu, sürüşü mükemmel. Bir de bunun Insignia'larda olan burası kesik olan var. Onlar da apayrı güzel ama ben bunu daha çok seviyorum. Ele tam oturuyor. Şu arabaların viraj konusunda mükemmel olduğunu size söyleyebilirim segmentinde. Onun dışında güzel bir fotoğrafla da videomuzu bitirelim. Dışarıdan şöyle yapalım. Kontağımızı çekelim. Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayın. Sağlıcakla kalın.